Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Veysel Karani mahallesinde bir iş yerinin bodrum katında yangın meydana geldi. Bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yangına hem içeriden hem dışarıdan müdahale ediliyor.
Yangın nedeniyle her tarafı duman sardı. Apartmanda oturan vatandaşlar dumandan etkilenmemek için dama çıktı.
Yangın söndürme çalışmaları devam ederken polis çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Olağanüstü bir duruma karşı sağlık ekipleri hazır halde bekletiliyor.
Bir taraftan yangını kontrol altına almaya çalışan itfaiye ekipleri diğer taraftan vatandaşları tahliye etti. Tahliye edilen vatandaşlar kontrol amaçlı sağlık ekiplerine teslim edildi.
Yanan maddenin mobilya malzemesi olması yangın söndürme çalışmalarını oldukça zorlaştırıyor.
Yaklaşık bir saatlik söndürme çalışmaları sonucunda yangın kontrol altına alındı. Çok sayıda mobilya malzemesinin kullanılamaz hale geldiği belirtildi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.